Hmm. Hmm. Şöyle gidelim. Hmm. Yok ya, ben bu tarz oyunlar istemiyorum. Dur oyundan çıkayım ya. Hmm, şöyle, şöyle uygun bir oyun seç. Tamam arkadaşlar, yormayacağım. Şimdi videoyu duydum. Tamam abi, kendime güzel bir oyun buldum. Nasıl da olsa. Şöyle. Ne güzel olsa da yani güzel bir oyun bulabildim. Ne? Şöyle go. Yukarıdayım şunu. Arkadaşlar bu arada nasılım? Saçımı boyattım. Bence güzel. Ya ben kadın değilim. Biraz daha güçleneyim böyle. Güç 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 artacağım. Hop hop hop. Ne oluyor oğlum Ahmet? Ya Ahmet yine gidip saçını mı boyattın ya? Evet abi, ne yapayım? Neyse ben çok güçlü olacağım. Güçlü olacağım. Dur bakayım sana bir yumruk atayım. Aa elim elim. Ahmet sen ne kadar bu kadar güçlendin? Abi ben şimdi dedim, ben sana yumruk edeyim. Aa! Abi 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 tamam neyse bu bayılmıştı. Ben kas yapmaya devam edeyim. Oh. Ay. Güçlü mod, güçlü mod açılıyor. Hı? Aa. Al bakalım sana. Aa, abi çok acıdı. Ya ya demiştim sana, bana bir şey yapamazsın. Tamam abi sen kazandın ya. Ne kazandın ben? Şimdi şöyle pençeleyeceğim. Aa, şimdi ben seni pençeleyeceğim. Şimdi ben seni pençeleyeceğim. Aa. Ya. Ya abi sen ne kadar güçlendin ya. Oğlum benim kasıma bak. Bak kasım. Kasıma bak sen. Abi gördüm ya. Sen kaşın kuvvetli ne sonsuzmuş kaşın. Ya abin kas çalışmış. Değil mi? Sana böyle biraz kas yapalım, dövüştürmeyi öğretelim. Bak şurada artistlik yapan kişiler var.
Tamam. Ya ben bu oyundan sıkıldım. Tamam. Uygun bir oyun seçelim. Bana göre Hulk oyunu. Lan nereye girdik? Heh, tamam. Şimdi Hulk oyunu nerede diyorsun? Evet abi nerede? Vallahi bilmiyorum, ben bu sefer de kamerayı kapatacağım. Tamam abi, Hulk oyunu ben bir kere oynamıştım. Bir kerecik. Tamam, abin oyunu biliyor ama abin oyunu görmüştü ama abi yani oynamamıştı. Heh. İşte bu oyun. Tamam abi ben bastım. Yo ben bastım. Ya ben bastım. Ya doğru sen bastın. Şimdi insanları döveceğim. Al şuna bakayım. Lan lan gel buraya. Kim bana kim bana artistlik yapıyor? Al şunu. Al şunu. Al şunu. Ya gördüm. Şimdi şöyle büyüyeyim. İnsanların haddini bildireyim. Lan gel lan buraya Ece. Hop. Al şunu. Al şunu. Oha. Ahmet, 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 Ahmet. Lan oğlum bütün o Hulk'ları dövdün lan. Yeter yeter. Sen benim çok çok ahşabımı gördün. Lan sen mi lan? Al şunu. He. Göreceksin sen. Al şunu bakalım. Oh. Bir daha bana artistlik yapmayacaksın. Bunun boynunu kıydım. Şimdi sıra sende ezik. Sen kime artistlik yapıyorsun? Hayırdır?
Hop hop hop. Şimdi yolluk var. Heh, intikamı alacağım senden. Gel buraya. Gel buraya. Aa, ne oldu? O zaman kendimi sıfırlamam lazım. Ve artık dövebiliyorum. Yani değişik bir. Lan bu ne? Ne basınca ne oluyor lan? Lan öleyim bir ya. Ben böyle pıytık pıytık. Bu ne ya? Evet Ahmet, seni görüyorum. Bak şu zombi indi. Sonuçta kırk bin gücüm var. Evet al bakalım. Abi bir vuruşta geberdi. Ben bir vuruşta herkesi gebertiyorum söyleyeyim. Farkındayım Ahmet. Ya. Donun gözüküyor ya. Vallahi ayıp. Boynum kırıldı. Bugün cuma. En şeyi kapa. Dumbbell'ı bile kıydım. Bugün cuma. En şeyi kapa. Herhalde şart vurdum. Özür dilerim kanki. Ee, sen benim arkadaşıma nasıl vurarsın diyecekti. Ama ne? Ne oldu? Al şunu. Şimdi şunu al şunu. Kendimi çok daha iyi hissediyorum. Ne haber? Pirinç kızartmış. Ee, ya sana özel vuruşum. Bak benim özel vuruşum. O ben çok havalıyım. Lan bu ne biçim lan? Ben ben yürü git. Ah. Ne oluyor?
Ya bu ya. Şimdi geldi lan. Gel buraya. Oo. Aldım bunu. Seni şimdi döveceğim. O dumbbell'ını kıyayım ha pardon. Bak kıydım. Nasıl? Dumbbell da biraz sertti. Sen dumbbell olarak ne kullanıyorsun? Hiçbir şey yok. Kardeşim. Böyle kıyayım kendi kafamı. İkinci de cuma olsun. Şu an aç bakalım. Ahmet. Lan götü kokuyor lan bunun. Hı? Hop. Tamamdır. Öldü. Ben insan öldürmeyi çok seveyim. Ben de. Lan şeytanlığın bende mi işliyor lan? Oo. Yanlış. Beni yenemez. Ya?